Merhaba, ben Arzum OKKA Ar-Ge Yöneticisi Emrah Dokur. İdeal lezzetteki Türk kahvesinin sıcaklığı da son derece önemlidir. Arzum OKKA ile istediğiniz sıcaklıkta kahveyi pişirebilirsiniz. Nasıl mı? Pişirme haznesi kafasını saat yönünün tersine doğru çevirerek çıkarın. Bir fincan tuşuna sürekli basılı tutun. Sıcaklığı arttırmak için yavaş pişirme tuşuna, sıcaklığı azaltmak için ise iki fincan tuşuna basın. Her bastığınız tuş kahve sıcaklığını bir santigrat derece arttıracak ya da azaltacaktır. Eski ayarınıza geri dönmek içinse parmağınızı bir fincan tuşuna basılı tutarken kendi kendini temizleme tuşuna basmanız ve pişirme haznesi kafasını tekrar yerine takmanız yeterlidir.